Merhaba arkadaşlar. Ben Şehit Ümit Çoban Gençlik Merkezi'nden Gençlik Lideri Orkun. Bugün karşımızda çok değerli bir diyetisyenimiz var. Seda Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Seda Nur Dörtdoğan. Şehit Ümit Çoban Gençlik Merkezi'nin 1,5 yıldır gönüllüsüyüm. Aynı zamanda kamp liderliği yapmaktayım.
Peki bugün bize hangi yemekleri yapacaksınız Seda Hanım?
Bugün birlikte sağlıklı bir lahmacun, aynı şekilde sağlıklı bir kek ve dondurma yapacağız.
O zaman mutfağa geçelim.
O zaman hep birlikte mutfağa gidiyoruz.
Evet, şu anda mutfaktayız. Seda Hanım, lahmacun için hangi malzemeleri kullanacağız?
Öncelikle hamurumuz için 3 bardak tam buğday unumuz var. Onunla birlikte 1 su bardağı ılık suyumuz ve tuzumuz. Geri kalan iç harcımız için 200 gram kıymamız, tuzumuz, karabiberimiz, 2 kaşık salçamız, yaklaşık 2 tane büyük boy domates, çok az bir miktarda maydanozumuz var. Onunla birlikte soğanımız, biberimiz. Evet, tüm malzemelerimiz bu kadar. Onunla birlikte bir de sarımsağımız var.
Teşekkür ediyoruz Seda Hanım.
Şimdi bütün malzemeleri karıştıracağız ve blenderladıktan sonra tekrar karşınıza geleceğiz.
Evet Seda Hanım, şu anda ne yapıyoruz?
Şu ana kadar hamurumuzu hazırladık, iç harcımızı hazırladık ve lahmacunumuzu yaptık. Şu anda bunu önceden ısıtmış olduğumuz 220 derecede fırına vereceğiz. Yaklaşık 15-20 dakika sonra yemeğe hazır olacak.
Teşekkür ederiz Seda Hanım.
Rica ederim.
Seda Hanım çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Şu anda lahmacunumuz pişti ve sunum için hazır. Bir sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.